Oğlum senin yüzünden kız rüyama girecek. Hayır daha kötü çocuklar dedin ya benim rüyama girse ben nasıl açıklayacağım Mehtap'a?
Evet, Ömer Hamza Bey. Devam edin. Harika gidiyor. Şunu şöyle çekelim.
Yok abi hatırlamıyorum ki. Normal sıradan bir kız böyle 1,70 boylarında. Kumral kahverengi böyle dalgalı saçları var. Böyle kırmızı siyah çizgili bir tane elbisesi vardı.
Birazdan devirme aşamasına geçeceğiz.
Böyle omzu açık, kolunda bir tane vardı. Böyle koyu far sürmüş, böyle kırmızılık var.
Çok güzel ilerliyor.
Hatırlamıyorum öyle bir şeydi herhalde.
Bunun ismi nedir Ömer Hamza?
Domino. Yani kutusunu gösteriyorum. Marketlerden bu kutuyu alabilirsiniz.
Tamam. Her şeyde de reklam yapıyoruz.
Tabii tüm dünyaya söylüyorum.
<laughs> Tamam. Hadi bitirelim.
Beni tanıyın Ömer Hamza.
Hadi bitirelim.
Soyad adım Çatal.
Hadi bitirelim.
Anladım. Hadi bitirelim. Pardon arkadaşlar, birazcık kötü bir tane cümle söyledim. Bir çocuk olmama rağmen böyle cümleleri biliyorum.
Poster olur, fotoğraf olur. Ha mesela. Aa bak mesela Gullit. Kanka senin çekmecende niye Gullit posteri var? Ya kanka efsane bir yan kadrosunun hayranıyım ben. O zamanlar Gullit'i çok severdim. Ondan saklamışım işte ergenlikten. İşe yarar mı ki? Yaramaz mı oğlum? Gullit lan bu.
Yandan tutarak yerleştir istersen.
Arkadaşlar bitirmek üzereyiz.
Zaten sen büyük ihtimal rüyanda maçta olacaksın. Mehtap da gelecek ya Hüseyin yine maç.
Burada çok dikkatli olmamız gerek.
Tamam. Kanka bu kim? Rahmetli dedem.
Hı, buraya
Bu arada bu kısımlar var ya, onları babam yaptı zannedebilirsiniz ama hepsini kendim yaptım.
Bak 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 bak.
Şuradan şuraya kadar babam yaptı arkadaşlar. Ve devirme aşamasına
Buraya da istersen ekleme yap ya da oradan başla devirmeye.
geçiyoruz. Ve 1, 2, 3.
Burada biraz kayıyor ya yerler. O yüzden işte bu. Tada.
Gördüğünüz gibi bir tane yumurta şekli çıktı. Gördüğünüz gibi.